Siyasi partilerden Bandırmalı milletvekili adaylarını tanıyor musunuz?
İşte bir kişiyi tanıyorum en fazla. Taylan, Öztaylan'ı tanıyorum. Başkasını da tanımıyorum. Geçen gün o da pazarda denk geldi, öyle tanıdım.
Siyasi partiden Bandırmalı bir aday çıkması siyasi tercihinizi değiştirir mi?
Tabii değiştir ya. Değiştirmez mi? Bandırmadan olsun da taştan olsun.
Oy vermeyi düşünüyor musunuz peki?
E tabii. on dört Mayıs'ı bekliyoruz.
Siyasi partilerden Bandırmalı milletvekili adaylarını tanıyor musunuz?
Yok, pek tanıdığım yok.
Peki eğer tanısaydınız siyasi tercihinizi etkiler miydi?
Yani bir nebze etkileyebilirdi.
Bandırmalı milletvekili adaylarını tanıyor musunuz?
Tanımıyorum. Tanımıyorum.
Peki Bandırma'dan milletvekili adayı çıkması siyasi tercihinizi etkiler miydi?
Vallahi ben etkilenecek bir tarafım yok. Ben balıkçıyım, emekliyim. Bir şeyde beklentim de yok. Memleketin istikrarı için kendime göre, kendi hedefim, kendi görüşüm sağcı olarak sağ partilere veririm. Erdoğan olur, başkası olur fark etmez. Yani memleketin bekası için kim mücadele ediyor, kim uğraşıyor, ben ondan tarafıyım.
Milletvekili adaylarından kimleri tanıyorsunuz?
Turan Çömez, Selim Panç, Cemal'ın oğlu, <laughs> Öztaylan.
Peki Bandırmalı olmaları oyunuzu etkiler mi? Yani siyasi görüşünüzü etkiler mi?
Tabii etkiler.
Bandırmalı milletvekili adaylarından kimleri tanıyorsunuz?
Öztaylan'ı tanıyoruz. Çömez'i tanıyoruz. Selim Panç'ı tanıyoruz.
Peki Bandırmalı aday olması sizin siyasi tercihinizi etkiler mi?
İyi olur. Partiye vereceğiz. Ötekilere vermeyeceğiz.
Milletvekili adaylarını tanıyor musunuz?
Tanımıyorum.
Saydınız Bandırmalı olması siyasi tercihinizi etkiler miydi?
Etkilemez ama lakin tabii ki şöyle bir şey var. Yani geçmiş çok önemlidir bizler için. E, İlla ki o kişinin bir geçmişine bakmamız lazımdır.
Bandırmalı milletvekili adaylarını tanıyor musunuz?
Tanımıyorum.
Peki eğer tanısaydınız bir milletvekili adayının Bandırmalı olması siyasi tercihinizi etkiler miydi?
Vallahi bilemiyorum artık, çalışmalarına bağlı.
Bu sene oyunuzu kimden yana kullanacaksınız?
Tabii ki C H P.
Bandırmalı milletvekili adaylarını tanıyor musunuz?
Evet, tanıyoruz.
Kimleri tanıyorsunuz?
Cemal Öztaylan, Turan Çömez, Selim Panç.
Peki Bandırmalı olmaları siyasi tercihinizi etkiler mi?
Etkilemez. Kaliteli hizmet hiç göremiyoruz.
Bu sene oyunuzu kimden yana kullanacaksınız?
Tayyip Erdoğan.
Bandırmalı milletvekili adaylarını tanıyor musunuz?
Tanıyoruz. Biri Ali Öztaylan, biri de Selim Panç.
Peki Bandırmalı milletvekili adayının olması siyasi tercihinizi etkiler mi?
Etkilemez.
Peki bu sene oyunuzu kime vereceksiniz?
AK Parti.
Bandırmalı milletvekili adaylarını tanıyor musunuz?
Yok, tanımıyorum. E, şundan tanımıyorum. Sadece gelip gidiyor, isimlerini söylüyorlar. Herhangi bir e, diyalog içinde gelip çayımızı çorbamızı içmezler. Bundan dolayı sadece bir seçim zamanları ve e, bunun gibi e, özel durumlarda, özel günlerde geliyorlar. Ama gelip bizim içimize girip bizimle beraber e, normal zamanda aramıza karışmıyorlar. Ondan dolayı da tanımıyorum.
Peki eğer tanıyor olsaydınız e, adayların Bandırmalı olması siyasi tercihinizi etkiler miydi?
E, öncelikle her şeyden önce e, kriter olarak e, karakterli bir insan olmasını, sözün eri bir insan olmasını tercih ederdim. Siyasi parti hiç benim için önemli değil. Önemli olan insan olması. Yani sözün eri bir insan olması yeterli bir sebep olur benim için.
Peki bu sene oyunuzu kimden yana kullanacaksınız?
Şu anda herhangi bir tercih yapmadım ama e, tabii ki e, şu an için değerlendireceğim. Değerimi de ona göre vereceğim.
Bandırmalı milletvekili adaylarını tanıyor musunuz?
Tanımıyoruz kardeşim. Tanımak isteriz. Ülkemiz için hayırlısı olsun her şey.
Adayların Bandırmalı olması siyasi tercihinizi değiştirir miydi?
Bandırmalı olsa iyi olur tabii canım. Çünkü tanıdığımız insanlar, güveneceğimiz insanlar.
Peki bu sene oyunuzu kimden yana kullanacaksınız?
Ben AK Partiliyim. İnşallah hayırlısı olur inşallah.
Bandırmalı milletvekili adaylarını tanıyor musunuz?
Bir kişiyi tanıyorum Bandırma'da. O da C H P'den Selim Pancı.
Milletvekili adaylarının Bandırmalı olması siyasi tercihinizi etkiler mi?
Yok, etkilemez. Benim gönlüm zaten bir partiden yana.
Milletvekili adaylarından kime oy vereceksiniz?
Tabii ki Selim Pancı'ya vereceğim C H P'den.
Cumhurbaşkanlığında kime oy vereceksiniz?
Tabii ki reisimiz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Bandırmalı milletvekili adaylarını tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Kimleri tanıyorsunuz?
Selim Pancı tanıyorum. Ee, bir de Öztaylan'ı tanıyorum.
Adayların Bandırmalı olması siyasi tercihinizi etkiler mi?
Bandırmalı olmalarını e, isterim yani e, Balıkesir'den Bandırmalı olmaları Bandırma'ya faydaları olacağı için Bandırmalı milletvekili olmalarını isterim.
Bandırmalı milletvekili adaylarını tanıyor musunuz?
Sadece şu anda bir tanesini tanıyorum. Diğerleri zannedersem C H P'nin Bandırma'da e, tamam e, Doktor e, Selim Panç var altıncı sırada. Onu iyi tanıyorum. Kendim de hastaneden emekli olduğum için. E tabi Ali Taylan Öztaylan yıllardan beri bildiğim kardeşim, yeğenimdir kendisi. E, öyle yani tanıyorum, çoğunu tanıyorum. Ama C H P'nin Bandırma'dan altıncı sırada koymuş olduğu Bandırma'ya yapılan bir haksızlıktır.
Bandırmalı milletvekili adaylarını tanıyor musunuz?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin adaylarının bir kısmını tanıyorum onu da. Çünkü bu seçimler daha olağan dışı bir seçim. E, birliktelikler var. Mesela ben Ensar Aytekin'i tanıyorum. Birinci sıra Ensar, Ensar Bey'i tanıyorum. İkinci sıra il başkanımızı tanıyorum. Üçüncü sırada bir Deva Partili bir arkadaş var. Onu tanımıyorum. Dördüncü sıra bir bayan var Seval isimli. Onu da pek tanıyamıyorum. Yani böyle Aşağıya doğru iniyor. Aşağıda da Bandırma'dan e, birkaç tane gene arkadaşımız var, tanıdığımız arkadaşlar var. Yani bu listeler bütün Türkiye genelinde bir takım sürprizler oldu. İşte bu birliktelikler oldu. E, listelere beğenmeyenler oldu. Aslında her seçim e, listeleri beğenmeyenler olur. Bu, bu bir kuraldır. Ama bu seçim biraz haklı arkadaşlarımız ama öyle olmasına rağmen şimdi bütün bunları bir kenara bırakıp hedefe kilitlenmemiz lazım. Ee, yani yok, yapılacak bir <laughs> şeyimiz yok. Buradan el, el birliğiyle el ele verip bütün partiler bir araya gelip e, muhalefet kastederek söylüyorum. Hatta buna işte Muharrem İnce'nin yaptığını da biz bir vefasızlık olarak falan da nitel, niteliyoruz. Yani yeter artık. yirmi iki yıl oldu. İnsanların e, alım gücü düştü. yedi buçuk lira para veriyorlar ama e, bu para üç günde bitiyor insanların cebinde, eriyor. Yani görüyorsunuz doğalgaz fiyatları, elektrik fiyatları, pazar çarşı pazar yanıyor zaten. Bir kan değişikliği olsun istiyoruz Türkiye genelinde. Olay bu.
Peki adayların Bandırmalı olması e, siyasi tercihinizi etkiler mi?
Benim asla etkilemez. Ben kendi adıma konuşuyorum tabii. Beni etkilemez. Yani burada <clears throat> öyle öyle olmuş. Yani şimdi mesela Ahmet Akın e, Ahmet Akın milletvekili adayı olmadı. Olsaydı e, birinci sıraya al buyurun Ahmet Akın olacaktı. Yani Gönenli, Bandırmalı fark, fark etmeyecekti. Yani benim için ben e, hepsi bir, benim için bir değişen bir şey olmayacaktı. Fazla bir etkilemeyecekti. Yani bir bundan iki seçim önce bir ön seçim oldu. Üç tane ilk üç sıra Bandırmalı isimler aldı ilk üç sırayı. Ve bu sefer Körfez itiraz etti. Merkez Balıkesir itiraz etti. Şimdi işte bu sefer de böyle oldu yani. Muhakkak bir itiraz eden olacak ama e, yani sonunda el ele verip hedefe kilitlenmemiz lazım diyorum ben. Başka soracağım?
Peki milletvekili adaylarından kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanlığında Kılıçdaroğlu, e, milletvekili seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi. Ben daha önce zaten Cumhuriyet Halk Partisi'den belediye meclis üyeliği de yapmıştım.